Kızlar hoş geldiniz. Büyük finalde <laughs> sürpriz konuğumuz Bengü. Onun şarkısıyla açtınız.
Oo.
Güzel bir gece olacak tabii ki. Bu arada bu nedir?
Süper.
Bu pişti ötesi.
Biz sürekli pişti oluyoruz.
Lütfen, lütfen ve de lütfen bunu final haftasında denk getirin ve yapın, olur mu? Harika görünüyorsunuz. <laughs>
Farkında olmadan oluyor hep.
Hepinize bol şans diliyorum. Umarım bol yıldızlı bir gün olur.
Teşekkürler.
Oturabilirsiniz.
Bir bakacağım.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Evet, günün konsepti annelerle ilk tanışma. Podyumun açılışını yapıyor Zeynep Öztürk podyumda. Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Sen daha önce tanışmış mıydın? Gitmiştin galiba öyle bir şeye. Yapmış mıydın?
Evlilik teklifi yapmıştım galiba da.
Hayır, o genel konsepti de
Yok, ayrıyeten ben yine yapmıştım da aileyle tanışma yok, yapmamıştım ya.
yapmadın.
Sanki ama benzer bir şey yapmıştım.
Onun hesabını
Hatırlayamadım. O kadar çok mükemmel konseptler <laughs> yaptım ki.
birbirinden şahane, hepsi birbirinden şahane. Aklımda yazılı, unutamıyorum gerçekten. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nerede, nasıl hayal ettin?
Şimdi benim 5 yıllık bir ilişkim varmış.
5 yıl, güzel.
5 yılda hala yeni mi tanışıyorsun?
Bir türlü. 5 yılda işte bu hep evlilikten kaçıyormuş. <laughs>
Sen sormadan anneye gidiyorsun.
Ben işte beni bir akşam yemeğe davet ediyor. Hadi yemeğe gidelim diyor. Bir gidiyorum, bana 5 yıl sonra sürpriz yapıyor. Ailesiyle konuşmuş, ailesiyle beni tanıştırıyor. Bana sürpriz oluyor.
Ya bir anlamda evlilik teklifini de orada mı yapıyor?
Beklemezken biraz evet öyle oluyor.
Ay, hiç hoş değil.
Ya.
<laughs> Emel.
Saçın, makyajın çok güzel.
Teşekkürler.
Siyah, beyaz, yeşille kombinlemen çok hoşuma gitti.
Teşekkürler.
Ceketi çok yakıştırıyorum sana. Ben de ceketli kombinleri çok severim. Ama ya tulum güzeldir, beğenirler. Belki de ben tulumu beğenemedim. Benim düşüncem güzeldir de.
Tamam.
Öyle kolye de renk vermiş, ışıltı vermiş, güzel. Şık duruyorsun, çok şık. <laughs> Anlamadım değil mi?
Teşekkürler. <laughs>
Öykü Hanım öyle mi?
Öyle işte.
Kimdeydik?
İlbige.
İlbige.
Ben de. Ben tulumu çok yakıştırdım. Yanlarını çok sevmiştim. Ceketi sevmedim üstüne.
Teşekkürler. Anneyle tanışma ya, üstüne <laughs> bir ceket atayım dedim.
Ay, resmi olayım. Çantayı da sevdim. Kolye böyle çok parlıyor. Bir tek kolyeyi sevmedim. Saçın makyajın güzel olmuş. Makyajını az yaptın galiba Kemal Bey istedi diye mi?
Az hali bu işte, anla sen.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Allah Allah, yine
İnşallah hoş bulmuşumdur. Dün günün en kötü <laughs> seçildikten sonra çok güldüm ama.
benim senden tek bir ricam var, o boynundaki kolyeyi istemiyorum. Yani ya çanta ya kolye, ama kolye giderse daha bir iyi olur. Kayınvalidene, aileyle tanışmaya gidiyorsun.
Hı hı.
Sen kızım kurudun. Spagetti gibi oldun yani, makarna.
Evet.
Kurudun, üstünden dökülüyor.
Aynen. Bu da daraltmış halim şuralardan. Kıyafetle.
Kalçalarını bir gersene. Şeyine. Yok yok, oradan. Şey yap, ger ger.
Ha evet evet, bayağı bayağı bayağı.
Ha ha. Evet bayağı ya. Ay ne olmuşsun ya. Hay Allah. O çantayı, ceketin siyah mı?
Siyah.
O çantayı, papucun ne?
Siyah. <laughs> Ayağımıza yapışan.
Ha, en sevdiğim papuç. Bu papuçlara bayılıyorum.
<laughs> Yeni sezon kızlar kesin fazla kullanırlar bunu.
Yeni sezon kızlarda göreceğiz artık. <laughs> Artık.
Ay aman. <laughs> Düşeceğim.
Tabii derdim ki Tabii, <laughs> tabii ben derdim ki o kadar sadesin ki kolyen yok, küpen yok, hani bileziğin bir şeyin yok. Mesela tabii ben sen olsam şunun yakasına iki tane bir şıklık, bir rozet, bir şey, iki ayrı bir şey.
Ceketin değil mi?
O kadar güzel olurdu ki. Beğendim seni. Güzel, kaynanan beğenir diye düşünüyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Biraz da paçaların uzun ama o zayıflıktan aşağı düşmüş. <laughs> Tamam.
<laughs> Normalde kaldırıyordu.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler Nur Hanım.
Maskülen tarz çok yakıştırıyorum senin üzerinde. Ben de tülümünü çok beğendim. Yakıştı sadece yani bir santim kıvırması gerekiyor.
Teşekkürler.
Ben bugün değerlendirirken madem ki konsept erkek arkadaşının annesiyle tanışma, ben şimdi tek erkek olduğum için kamera önündeki, ben annemle tanıştırsam yanımdaki sevgilimin kıyafetinin nasıl olması gerektiği <laughs> üzerinden yola çıkarım ve çıkacağım.
Evet.
Ve böyle mi mesela, aşkım böyle mi geldin ya mı derim veya ha güzel olmuş, iyi olmuş, annem bunu sever mi derim diye değerlendireceğim.
Son bir kez kendime bakıyorum.
<laughs> Yok, seni rahat rahat elinden tutar tanıştırırdım. Hiçbir falso yok.
Süper.
Çok güzel, çok yerinde her şey. Bir tek belinde bir kemer istedim ben. Çok bembeyaz akıyor. Evet, oradan da geçer. Bir önündeki beyazı kesmeliydi bir şey.
Belki şuradan ince bir şey, evet. Böyle tamamlayabilirim.
Ama rahatsız edici bir durum yok. Kemer de olsa şahane olurmuş. Yaklaş bakayım. Yaklaş.
Makyajım mı? <laughs> Ama yine pembe ruj sürdüm. <laughs> Hafif ama.
Senin en yok makyajın bile makyaj yani.
<laughs> Makyaj, yüzüm o kadar yorgun ki kötü çıkıyorum diye.
Bakayım Zeynep. Zeynep bakayım.
Son günlerimde güzel görüneyim Kemal
Azıcık eyeliner, kirpik.
<laughs>
Bey.
Evet, bugün az makyaj.
Az.
Yani Zeynep'e göre az, dünyaya göre çok.
Evet. Ya ben makyajı seviyorum Kemal Bey.
<laughs> Yakışıyor da.
Yakışıyor.
Teşekkürler.
Ben sadece nasıl göründüğünü merak ettiğim için ödev vermiştim sana.
Taşıyorsun. Tamam. Gideyim mi?
Lütfen.
O zaman kararları alabiliyoruz demektir.
Evet.
Nurella tarz dedi.
Teşekkürler.
Ivana,
Zeyno tarz.
Teşekkürler.
Kemal de tarz dedi.
Teşekkürler.
Tebrikler. Bakalım Emel kendisini beğendirebilecek mi? Emel Özkızıltaş podyumda.